Geleceğe Yatırım kanalından herkese iyi pazarlar değerli dostlarım. Yayına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bu hafta yükseliş trendine giren 3 tane hisseyi değerlendireceğim. Bu 3 hisseyi videonun sonunda ele alacağım. Öncesinde ise 3 tane alarm kurulacak hisse var. Onları ele alacağım. Yeni izleyen arkadaşlarımız için kısaca alarm kurma mantığından da bahsetmek istiyorum. Bu kanalda belirli kırılım seviyelerine ben alarm kurduruyorum arkadaşlar. Burada belirli seviyeler üzerinde akşam saat 6'dan sonra kapanış gelmesi halinde YouTube kanalımda bulunan son videoya yorum yazıyorsunuz. Hocam şu hissede alarm çaldı şeklinde. Ben de grafiği güncelleyip yükseliş beklediğim hisselere o hisseyi dahil ediyorum. Bu şekilde yükseliş trendi başlayan hisseleri yakalama imkanımız oluyor. Bu kanalda paylaştığım bilgiler yatırım amaçlı değildir. Al sat tut tavsiyesi içermez. Tamamen eğitim amaçlıdır. Kendi çizimlerimi içeriyor arkadaşlar. Onun dışında yavaş yavaş başlamak istiyorum. Şimdi endeks 9317 ile kapattı. Satıcılara bakalım önce kim satmış Cuma günü. Bank of America yaklaşık 2 milyarlık bir satışta bulunmuş. Sonra HSBC, Info, A1 Capital ve Gedik şeklinde gidiyor. Alan kurumlar Tera Yatırım 636 milyon, Deniz, İş Yatırım, Ziraat, Yatırım Finans kurumları almış. Ve Borsa İstanbul'da hacimsiz bir gün Cuma gününü kapattık. 79 milyarlık bir işlem hacmi vardı. Banka endeksi olumsuz etkiledi. Özellikle eksi 0.84 kapattı Cuma günü. Banka endeksi 2.92 eksiyle kapattı. Holding 1.35. Diğerleri yataydı arkadaşlar. Eksi 0.50 artı 0.3 0.8 şeklinde gidiyordu. Şurada gördüğünüz gibi yükselen trendimiz var. Yani bu yükselen trendin üzerinde hala borsamız. Bakıyorum. 17 Temmuz 2023'ten gelen yükselen trendimizin üzerinde ve en sonki düşüşte de tepkiyi de buradan aldı. Yani 17 Mart düşüşünde 17 Mart haftasında biliyorsunuz siyasal bir belirsizlik olmuştu. İşte İmamoğlu soruşturması olduktan sonra 19 Mart'ta borsa o hafta %17 düştü, %16,5 ve buradaki yükseliş trendinden tepkisini aldı. Desteğin üzerinde hala da yükseliş trendi devam ediyor. Yani orta uzun vadede. Bu noktada 9317 ile bir kapanış geldi. İlk direncimiz 9544, daha sonra yukarıda bir FTR kutumuz var. Alt bandı 9724 ikinci direnç, üst bandı 10157 üçüncü direnç arkadaşlar. Destek seviyelerimiz kapanış 9317 idi. Destek seviyelerimiz 9045 seviyesi birinci destek. Daha sonrasında ise şu arada bir destek daha var. Onu da hemen çizeyim. Hatta şunu silelim önce. Şuna gerek yok. Şu arada bir desteğimiz daha var. Onu da hemen şöyle çizeyim.
Birinci destek 9045, ikinci destek 8846. Şimdi hisselere geçiyorum. Alarm kurulacak hisselerden birincisi DCDTR koduyla işlem gören DCT Trading Dış Ticaret. Şimdi bu hissede bir yükselen trendimiz var, bir de düşen trendimiz var. Yükselen trendimize bakıyorum. 31 Aralık 2024'ten geliyor ve buradaki temasları da 4-5 teması var. Gayet güzel. Güzel bir şekilde çalışmış. Düşen trendine bakıyorum. 6 Şubat 2025'ten geliyor. Yaklaşık 2,5 aylık bir düşüş trendi. Buradaki temaslara da baktığım zaman bir temas burada var. 3 burada var. 4, 2 de buraya da sayarsak 6 temas. Burada 38.58 kapanış fiyatı, bir miktar yukarı alarm kuracağız arkadaşlar. Önemli olan o seviye çünkü. 42.06'ya alarm kurmanızı istiyorum. 42.06 üzerinde kapanışlarda da bana YouTube kanalında yorum yazarak bildirirseniz bu hisseyi de değerlendiririm. Burada videoyu durdurup alarmları kurarsanız da memnun olurum. Kullanmış olduğunuz aracı kurum uygulamasından 38.58 kapanış fiyatı, birinci direncimiz bu noktada 38.98, ikinci direncimiz 40.62, üçüncü direncimiz alarm seviyesi 42.06. Destek seviyelerimiz 37.68 ve 36.44 seviyesi. Hacim ortalama hacim bandının altındaymış. İkinci alarm kurulacak ise Karsan arkadaşlar. Karsan haftalık grafikte ele aldım ben. Şimdi Karsan Otomotiv de uzun süredir bir düşüş trendinde bakıyorum. 2 Eylül 2024'ten bu yana düşüş trendinde. Burada yaklaşık 7,5 aylık bir düşüş trendi devam ediyor. Bir de yükseliş trendi varmış. Yine aynı destek gayet güzel çalışmış. Borsa İstanbul'da paralel şekilde çizilmiş bir destek var. 15 Mayıs 2023'ten gelen. Burada yine şurada da bir temas var görüyorsunuz. En son bu düşüşten sonra da bu desteğin çalıştığını görüyoruz. Kapanış fiyatı 10.35. Burada alarm seviyemiz 11.17. Pardon, 12.46 alarm seviyemiz, düzeltiyorum. Birinci direncimiz 11.17, ikinci direncimiz alarm seviyemiz 12.46. 12.46 üzerindeki günlük kapanışlarda bana yorum yazmanızı rica ediyorum. Birinci desteğimiz 10.11, ikinci desteğimiz 9.71. Hacim ortalama hacim bandında haftalıkta. Üçüncü alarm kurulacak hisse Nuh Çimento. Şimdi Nuh Çimento'da da bir uzun vadede bir düşen trendimiz var. 2 Ekim 2023'te düşüş, 2 Ekim 2023'ten bu yana düşüş trendi halinde bu hisse. Daha sonrasında ise orta vadede de 9 Aralık 2024'ten gelen bir düşüş trendi devam ediyor. Burada da yaklaşık 4,5 aylık bir düşüş trendi mevcut. 262,5'da kapattı. Alarmı 273.25'e kurmanızı rica ediyorum. Grafiği de güncelledim bu arada. Eski alarm seviyesi olan arkadaşlarımız varsa onu silip bu alarm seviyesini kursunlar.
273.25 hem birinci direncimiz hem alarm seviyemiz. Bir sonraki direncimiz 294.25, destek seviyelerimiz 255.25 ve 242.3. Bir sonraki hisseye geçiyorum. Hacim ortalama hacim bir tık altındaymış. Şimdi yükseliş potansiyeli başlayan hisselere başlamadan önce bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar YouTube kanalıma abone değilseniz abone olun. Videoyu da beğenip nokta bile olsa yorum yazarsanız çok memnun olurum. Ki kanalımızı başka arkadaşlarımız da tavsiye etsin. Verilen emeğin karşılığında en azından bir beğeni ve yorum bekliyorum sizlerden. Zamanınız yoksa nokta bile olsa yorum koyarsanız memnun olurum. Şimdi yükseliş trendi başlayan hisselerden birincisi Evren. Evren'de düşen trend kırılımı geldi. 28 Ağustos 2023'ten bu yana gelen bir düşüş trendimiz vardı. 2 temas burada var. 3 burada var, 5. 1 temas burada, 6, hatta şunu da sayabiliriz. İğne atmış, 7. En son 8. de kırıyor. Hacimi gördüğünüz gibi ortalama hacmin yaklaşık olarak 3 katı bir hacim var. Şöyle göstereyim ben size. Ortalama hacmin 257 milyonmuş lot olarak 691 milyona çıkmış. 6.06 kapanış seviyesi burada. Yani düşüş trendi kırıldı. Dirence çok yakın, 6.12'ye çok yakın kapattı. Yükseliş trendi başlayan hisselere dahil ettim Evren'i. Birinci direncimiz 6.82, 6.12 çok yakın geçtim. Birinci direncimiz 6.82, ikinci direncimiz 7.43. Destek seviyelerimiz ise aşağıda 5.60 var, 5.13 var. Hacim 2 haftadır ortalama hacmin üzerinde ve gayet güzel. İki tane hisseye de alarm kurmuştuk. Alarmlar çaldı. Arkadaşım yorum yazdı. Teşekkür ediyorum buradan kendisine, Aydın Bey'e. Şimdi Garfa'da da şöyle düzelteyim hemen, pardon. İkinci hissemiz yükseliş potansiyeli, yükseliş trendi başlayan ikinci hissemiz Garfa, Garanti Factoring alarm çaldı. Hem Garfa'da hem de Rempol, Rainbow Karbonat'ta alarm çaldı. 19.91 ile kapattı. Geçen hafta %18 yükseldi arkadaşlar. Bakın Cuma günü tavanla kapattı. 19.68'e alarm kurmuştuk. 19.91 ile kapattı. Yükseliş trendi başlayan ikinci hissemiz yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Birinci direncimiz 22, ikinci direncimiz 24.68. Burada bir bayrak formasyonu mevcut. Bayrak hedefi gereği 53.90 uzun vade hedefi bulunuyor arkadaşlar. Destek seviyeleri aşağıda 19.68. Aşağıda önemli bir bizim bobinimiz var. Üst bandı birinci destek 16.96, alt bandı ikinci destek 16.1. Hacim, ortalama hacmin 3 katı hacim varmış geçen hafta. Mükemmel bir hacim var. Bu da önemli bizler için. Şimdi yükseliş trendi başlayan son hisseyi değerlendireceğim. Şimdi bu hisseyi değerlendirmeden önce bu video içerisindeki grafikleri ben takip etmiyorsanız Instagram hesabım Yatırım Geleceği hesabını takip edin. Fakat arkadaşlar fake hesaplar çok. Sakın aldanmayın. Sizlere WhatsApp, Telegram daveti gönderirlerse kabul etmeyiniz. Benim WhatsApp ve Telegram'ım yok. Zaten şurada açıklama kısmında da yazıyor.
Onun dışında bu kanalda ben video içerisindeki grafikleri paylaşıyorum. Abonelik sekmesi var. Sizde abone ol şeklinde görünüyor. Buraya tıkladıktan sonra aylık 33 liralık bir ücret var. Onu ödemeniz halinde arkadaşlar video içerisindeki tüm grafiklere sahip oluyorsunuz. Bu bayrak hedefleri, işte çanak hedefleri, diğer direnç destek seviyeleri hepsi orada toplu medya kısmında görsel olarak görünüyor. Sizler için de büyük kolaylık. Aynı zamanda borsa ile ilgili arkadaşlarımız kendi arasında üyelerimiz yani sohbet edebiliyor. Ben sizlere ekonomi haberleri, şirket haberleri, halka arzlar ve benzeri şeyleri, haberleri paylaşıyorum. Gayet güzel bir kanal. Hepinizi bekliyorum. Bu arada şeyi de söyleyeyim hemen aklıma gelmişken. iPhone'larda ekstra bir komisyon oluyor. 33 lira ücret 55-60 liraya kadar çıkıyor. Bu iPhone'un kendi, Apple'ın kendi komisyonu arkadaşlar. Mümkünse başka telefonlardan da üye olup daha sonrasında kendi cihazınızda açabilirsiniz. Şimdi Rainbow Polikarbonat söyleyemedim arkadaşlar, pardon. RN Pol hissesinde de yine alarm çaldı. Alarmı 31.20'ye kurmuştuk. 31.46 ile kapattı. Burada da bir bayrak formasyonu hedefimiz mevcut. Uzun vadede 64 TL hedefi bulunuyor bayrak formasyonunda. Ve burada da çok güzel bir kırılım geldi. Alarm çaldı. Hacime bakalım. Hacim görüyorsunuz 2 haftadır ortalama hacmin 2 katı 2,5 katı seviyelerinde. Burada birinci direncimiz 33.76, ikinci direncimiz 36.74. Destek seviyelerimiz ise bakıyorum 31.20, 28.18 ve 26.34 seviyeleri mevcut. Gayet güzel hisseler yine alarm çaldı. Yükseliş trendinin başladığını düşünüyorum. Tabii endeks de burada etkili. Endeksin de artık yavaş yavaş, yani herhangi bir siyasi olumsuzluk yaşamazsak ülke içerisinde ya da ülke dışında yine vergilerle ilgili Trump'ın herhangi bir olumsuz bir hamlesi olmazsa endeksimizde de yavaş yavaş yukarı yönlü hareketler başlayacaktır. Şu an bir hacimsizlik söz konusu. Yani sürekli işte bu en son şey de tabii etkiledi. Faizlerin bir miktar artması da biliyorsunuz Perşembe günü Merkez Bankası'nın toplantısı vardı. Faizleri %3,5 arttırdılar. %46 seviyelerine geldi. Bu da tabii bir miktar olumsuz etkiledi. Fakat orta uzun vadede borsamız gayet güzel yerlere gelecektir. Fakat tabii siyasi olumsuzluk içermezse, olmazsa dipnot arkadaşlar. İçte ve dışta, yani bunlar önemli şeyler. Borsa belirsizliği sevmez çünkü. Onun dışında neden ben böyle bir yorumda bulunuyorum borsamızla ilgili? Hisseler çok ucuz arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ülkemizde bir enflasyon gerçeği var. Hisseler ucuz. Daha çok geride olan, endeksin bile çok gerisinde olan, bir yıl önce, 1,5 yıl önce seviyede bulunan hisseler çoğunlukta borsamızda. Bunların da özellikle hacimli hisselerin de yükseliş trendine girmesiyle Borsa İstanbul'da yukarı taşıma ihtimali bulunuyor. Bunları değerlendirerek teknik olarak sizlere böyle bir yorumda bulundum diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrardan iyi pazarlar. Bol kazançlar.